Arkadaşlar şimdi e, bir, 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 bir yerden aldım. Oyuncak kedimi size tanıtıyorum özelliklerini.
Kedi, oyuncak kedinin özelliklerini tanıtıyor İklim. Lütfen yan çevirir misin?
Evet.
Yan çevirir misin önce?
Böyle mi?
Yan çevir. Heh. İşte kedi bu kadar. Ee, ve tasması var. Tuşunu açınca ne yapıyor İklim? Mesela bas.
Bir şeyler.
Mesela orada bir tuş var. Şarkı söylüyor.
Böyle değiştirince böyle şarkılar söylüyor işte.
Tekrar basınca başka şarkı söylüyor.
Bakın.
Yürüyor. Başı, başını okşayınca miyavlıyor ve dil çıkarıyor.
Ve kuyruk sallıyor.
Ve kuyruk sallıyor. Bakın bakın. Kuyruk sallıyor. En önemli özelliğine gelelim mi? Bir kere bir kere bir şey söyleyeceğim.
Ben de.
Biraz daha yürütsene. Bas tuşa yürüsün.
Çok tatlı.
Bakın dil çıkarıyor.
Sarısı da vardı, ben bunu istedim.
Evet bir dakika. Şimdi böyle başını okşadık.
Dur kapatınca oluyor.
Ha. Ha kapatınca. Gördünüz mü? O tuşu kapatınca başını okşayınca hem miyavlıyor hem de dil çıkarıyor. Bir daha, bir daha. Bir daha yala hadi. Ha, bakın elimi yalıyor. Gördünüz mü?
Bir de en, özel, en önemli özellik.
En önemli özelliği de şu tuş var ya.
Hayır ben
Ha tamam.
sürpriz olsun, ben söylemeyeyim, hemen yapayım.
Tamam söyle.
Kedi, kedi miyavla. Bak dur. Kedi miyavla.
Miyav.
Kedi miyavla. İşte böyle böyle.
Şöyle bir dakika gösteremedi İklim. Şöyle yapıyor. Bir dakika, bu tuş ve sadece buradaki tuş önemli. Buna bir kere basınca müzik çalıyor. Şimdi ben buna uzun basınca, basılı tutunca bu sesten sonra ses kaydı yapıyor bakın. Ben İklim'i çok seviyorum. İklim'in kedisiyim. Gördünüz mü? Ses kaydı da yapıyor.
Ben de seni çok seviyorum canım kedim.
<laughs> İklim kedisini çok sevdi. Adını da ne koydun?
Boncuk.
E, Boncuk'la bir poz versene şöyle.
Dur. Ay dolandı.
Ay dolandı. Boncuk tasmasına dolandı.
Dur lan.
Hı. İşte bu İklim ve Boncuk. Bakın nasıl yalıyor İklim'i. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs>